Gezi hikayelerimden herkese selamlar. Ee, bugün motorumuz için yan çanta demirlerinin montajını yapacağız. Yan çantalarımızı şu şekilde servisten e, aldık. Çantalarımız heybe çanta diye geçiyor. Ancak bu çantalarımızı bu şekilde deponun üzerine monte ettiğimiz zaman her ne kadar şuradan sabitlesek de rüzgarla, motorun hızıyla bu sallantı motorun dengesini bozacağı için. Ee, ayrıca motorumuzun özelliği depo şu artçının koltuğunun altında. Yolda benzin almak istediğimiz zaman mutlaka bu heybeleri indirmemiz lazım. Onun için e, hem benzin takviyesinde kolaylık sağlaması, hem yolda giderken şu sallantıyı önlemek için acaba buna nasıl bir demir yapabiliriz? Ee, bu yönde bir çalışma yaptık. Kendimiz bir proje çalışması yaparaktan e, demirlerimizi tasarladık. E, sanayideki ustalarımıza demirlerimizi yaptırdık. Boyasını, cilasını, her şeysi hazır. E, bu demirlerimizin montajlarını yapacağız. Demirlerimizi monte ettiğimiz zaman şu şekilde duracak. Ee, çantalarımız deri bir çanta olduğu için e, belki içindeki yükle birlikte e, yırtılma olabilir düşüncesiyle demirimizin alt kısmında da bu şekilde bir destek bölümü yaptık. Yani şu şekilde oturduğu zaman hem arkadan hem alttan çantamızı destekleyecek. Ee, hem çantamızın sabitlemesini sağlamış olacağız, güçlendirmiş olacağız. Hem de sallantıyı engellemiş olacağız. Yani bu şekilde demirlerimiz hazır. Projemize göre her türlü hazırlığını yaptık. Şimdi montajımıza başlayalım.
Önce bu şekilde e, parçaları yerine bir tutturuyorum sıkmadan. Tüm parçalar yerini bulduktan sonra sıkıştırma e, aşamasına ondan sonra geçeceğiz. Şayet bir tarafı, yani vidaları sıkma, sıkarak ilerleyecek olursak e, ileriki parçaları monte ederken kasmalar meydana gelebilir. Montajımızı bir yapalım. Bakalım olacak mı? Projemiz uygun mudur değil midir? Hep beraber kontrolünü yapalım. Evet, bu şekilde güzel bir görüntü olacağını düşünüyorum. Evet, bu şekilde bir kaskı demir arada. Yani bu da şu şekilde sarsıntıyı engellemek için. Evet. Bu diğer parça olacak herhalde. O da kısa geldi. Şu vidanın uzun bakalım.
Evet, bu tarafını da yapalım. Evet, bu şekilde bir çanta demiri olacak. Tüm parçaları birleştirdik. Artık sıkılaştırma aşamasına geçme, geçebiliriz. Çantalarımızın da duruşu aynen şu şekilde olacak. Yani hem alttan hem arkadan şuradan da sabitleyeceğiz. Bu şekilde sabit bir şekilde demirlerimizi montalayacağız.
Ters geldi. Evet, çantalarımızı şu şekilde montajını yapacağız. Hemen onun aparat bağlantı yerlerini de işaretleyelim. Oralara delik deleceğiz. Birisi şurası. Evet. Şu şekilde iki tane delik delip e, şu parçayı da içinden böyle bu tarafa geçireceğiz. Şimdi deliklerini delelim. Evet, çantanın içerisine koymuş olduğumuz demir bu şekilde çantamızı sabitlemiş oldu. Tabi şu hareket var. Bu hareketi de arkadaki bağlantı aparatları sayesinde arka demiri sabitleyebiliriz. Sabitlememiz lazım.
Evet, buraya bu şekilde çantamızın alt kısmında sabitliyoruz. Yani bu çanta yükü yediği zaman bu hareket kesilir. Diğer tarafımızı da bağlayalım. Montajımızı yapalım. Somunlarımız contalı olduğu için biraz zor ilerliyor. Yani her seferinde bu şekilde anahtarla söküp takmamız lazım. Veya contası somun kullanmamız lazım. Yani sarsıntıyla bu somunların gevşememesi için contalı somun kullandık. Evet, bu şekilde çantalarımız artık kullanıma hazır.
Yani bu şekilde e, sallantıyı engellemek için alttan dip taraflarına iple bağlı, bağlayabiliriz. Ayrıca e, şu şekilde e, lastikle de bunu sarsıntısını alması için lastikle de sabitleyebiliriz. Yani şu sallantıyı kesmemiz lazım. Ayrıca yani çantamız şöyle önden arkadan baktığımız zaman gayet hoş durdu. Yani içerisine kullanabiliriz. Ee, üst kısmına şeyler sarabiliriz. Çadırdır, sandalyedir, masadır, neyse artık ihtiyacımıza göre bu şekilde montajımızı yapabiliriz diye düşünüyorum. Bizim malzemelerimizi alacak mı? Ona bakalım. Bir kamp tüpümüz. Oo, gayet güzel. İçine çok rahat girdi. Üstüne yani bunların altına da olabilir ama altına olmayacak, yetişmez. Yani şu şekilde üst kısmına e, çadırımızı sarabiliriz. Çok fazla şey yapmıyorum. Artçının oturacağı yer. Artçıya mani olacak mı ona bakalım. Oo, gayet de güzel. Burada bayağı da bir boşluk var. Evet. Hatta biraz çekilebilir bile. Ama tabii yolda çok fazla rahatsız etmemesi için biraz geride olmasında fayda var. Tabii ki bunları çok iyi sabitlemek lazım. Evet arkadaşlar.
Motorumuz için tasarladığımız yan çanta demirlerimiz tam da bizim planladığımız şekilde, aklımızdan geçtiği şekilde, çizdiğimiz şekilde e, parçaları kesilmiş, montajı yapılmış, birleştirmesi yapılmış. En son bize vidayla motora monte etmesi kaldı ama yani diğer e, diğer e, bu aşamadan önceki planlama, çizim, kesim, lazer kesim, kaynak, her şeyi e, tam planladığımız gibi, aklımızdan geçtiği gibi olmuş. Emeği geçen arkadaşlarımıza, ustalarımıza teşekkür ediyoruz. Ee, güzel gezilerimizde kullanmak dileğiyle diyorum. Kazasız belasız. Ee, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ee, ve iki satır da olsa olumlu olumsuz yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.